Merhabalar, hoş geldiniz sevgili futbol severler. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Barça için Victor Osimhen iddiası var. İşte Galatasaray'ın bonservis talebi. Galatasaray'daki performansıyla adından söz ettiren Osimhen dünya devlerinin gündeminde. Barça'nın ilgilendiği iddia edilen futbolcu için sarı kırmızılı takımın kararı belli oldu. Yeni sezon için golcü arayışına hız veren Katalan devi Victor Osimhen'in transferini ciddi şekilde değerlendiriyor. Fransız basındaki bilgilere göre Avrupalı scoutların yoğun ilgi gösterdiği 27 yaşındaki santrfor Barça'nın aradığı profile uyuyor. Bu gelişme sonrası Galatasaray'ın Nijeryalı golcü için talep ettiği bonservis aktarıldı. Haberde Cimbom'un Victor Osimhen için kapıyı 80 milyon eurodan açabileceği iddia edilmiş. Finansal açıdan sıkıntılar olan La Liga devinin Victor Osimhen'in bonservis bedelinin yanı sıra yüksek maaşını da karşılamayı göze alması gerekebilir. Osimhen'e verilecek yüksek rakamın Barça yönetiminde fikir ayrılıklarına yol açabileceği ve nihai kararın değerlendirmeler sonucunda alınacağı bildirilmiş. Nijeryalı yıldız Galatasaray'da şu ana kadar 62 defa forma giydi, 52 gol kaydetti, 9 da gol pası verdi. 27 yaşındaki yıldız golcünün sarı kırmızılı takımla mevcut mukavelesi 2029 yılına kadar devam ediyor. Victor Osimhen'in transfer market verilerine göre değeri 75 milyon euro. Bu sezon Afrika Kupası'nda da mücadele eden yıldız golcü sarı kırmızılı formayı 21 defa giydi, 15 gol kaydetti, bir de gol pası verdi.